Güç kavramı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Güç ifade ettiğimizde birim zamanda mekanik olarak baktığımız zaman yapılan iştir. Cismin enerjisindeki zaman içerisindeki değişim miktarı olarak da bakılabilir. Burada mekanik olarak yani kinetik potansiyel enerjisindeki değişim olarak zaman içerisinde ne kadar hızlı bir değişim varsa orada güç ifademiz cisim üzerinde ya da sistem üzerindeki harcanan gücümüz yani yapılan iş miktarımız daha fazla olacaktır. Birim zamanda yapılan iş ifadesi birinci ifademiz doğrudur. Aynı işi daha kısa sürede yapanın gücü daha fazla olacaktır. Omega kadarlık bir işi ne kadar kısa bir sürede yaparsak T ne kadar küçük olursa güç değerimiz o kadar fazla olacak. İkinci ifademiz de doğrudur. Aynı sürede daha fazla iş yapanın gücü aynıdır. Burada T'lerimiz aynıysa omega dediğimiz yapılan iş miktarı daha büyük oldukça güç de daha büyük olacak. Üçüncü ifade de doğru bir ifadedir. Cevabımız E seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M kütleli cisme F büyüklüğündeki yatay kuvvet uygulanıyor. Cisim K noktasından L noktasına T sürede ulaşıyor. Buna göre cisme aktarılan güç aşağıdakilerden hangisidir? Güç zaman içerisinde yapılan iştir. Birim zamandaki yapılan bu işte F kuvvetimiz sürtünmesiz bu ortamda iş yapınca cisme aktarılan net iş kuvvetin cisim üzerindeki yaptığı toplam iştir. Yani F çarpı X kadarlık bu iş cisimde kinetik enerjiye dönüşmüştür. Ve bunun için geçen sürede T kadar söylenmiş. O halde F çarpı X bölü T ifadesi C seçeneği güç ifadesini verecektir. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan cisimlerden K cismine iki F büyüklüğündeki kuvvet T süre uygulandığında üç x kadar yer değiştiriyor. L cismine üç F büyüklüğündeki kuvvet iki T süre uygulandığında ise iki x kadar yer değiştiriyor. Cisimlere aktarılan güçler oranı sorulmuş. Haliyle güç birim zamanda yapılan iş ifadesidir. Sürtünmesiz bir ortamda kuvvetlerin yaptıkları iş cisimlere tamamen kinetik enerji olarak aktarılacak ve net iş olacaktır. O yüzden K'daki bizim harcanan güç kuvvetin yaptığı iki F çarpı üç x kadarlık iş T süre boyunca uygulanınca harcanan güç ifadesini verecek. L'de ise üç F kuvveti iki x yolu boyunca uygulanmış ve bunu iki T süre içerisinde gerçekleştirmiş. Bu da L üzerinde harcanan güç olacaktır. Buradan P K bölü P L oranına baktığımızda P K bölü P L eşittir. F çarpı X'lerimiz gidecek, T'lerimiz sadeleşecek. Yukarıda burada altı, diğer tarafta da altı ve şu ikiler gidecek, üç kalacaktır. Bu oran iki çıkacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan cisimlere uygulanan kuvvetler ve cisimlerin yer değiştirme miktarları şekilde gösterilmiş. Cisimler bu yer değiştirmeleri eşit sürede yaptıklarına göre cisimlere aktarılan güçler arasındaki ilişki bize soruluyor. Güç ifadesi zaman içerisinde birim zamandaki yapılan iştir. Haliyle sürtünmesiz bu sistemlerde F kuvvetleri cisim üzerinde bir kinetik enerjiye yol açacaklar. Ve kuvvetlerin yaptıkları bu iş kinetik enerji olarak, net iş olarak cisimlere aktarılacak. Süreler aynıysa burada direkt yapılan işler güçlerin oranını verecektir. Yani P K dediğimizde yapılan iş kuvvetin yaptığı iş F çarpı iki x T sürede gerçekleştiyse P L dediğimiz iki F çarpı x kadarlık yol almış. Yine bu da T sürede gerçekleşmiş. P M dediğimizde F kadarlık bu kuvvetle üç x kadarlık yolu yine T sürede gerçekleştirmiş. O halde burada iki F X bölü T, burada yine iki F X bölü T, burada ise üç F X bölü T olduğu için M en büyük değer alıp K ve L birbirlerine eşit olacak. Cevabımız B seçeneğidir. Bir elektrik motoru otuz kilogram kütleli cismi bir dakikada sabit hızla yirmi metre yüksekliğe çıkartmakta. Buna göre bu elektrik motorunun gücü kaç watt'tır? Elektrik motoru zaman içerisinde bu cismi sabit hızla yukarı çıkartarak çekim potansiyel enerjisi kazandıracaktır. Yapılan iş cismin enerjisindeki değişim miktarıdır. Haliyle güç ifadesinde de motorun gücünü hesaplayabilmek için bu cismin enerjisini ne kadar değiştirmiş, bu cisim üzerine ne kadar iş yapmış ve bunu ne kadar sürede yapmış. Yapılan iş bölü geçen zaman ifadesinden gücü buluyoruz. O halde bu cisme sabit hızla etki ettiği için sabit hızla yukarı çıktığı için kinetik enerjide değişen bir şey yok. Yukarı çekerek sadece çekim potansiyel enerjisi M G H kadar enerji kazandırıyor ve bunu T sürede gerçekleştiriyor. M cismimizin kütlesi otuz kilogram, G on metre bölü saniye kare ve yirmi metre yüksekliğe çıkartıldığı söylenmiş. Ne kadar sürede? bir dakikada. Burada watt olarak bize birimi söylenmiş. Enerji birimimiz yapılan iş joule ve zaman da saniye olarak aldığımızda joule bölü saniye watt birimidir. bir dakika süreyi biz saniyeye çevirdiğimizde altmış saniye olarak buraya yazıyoruz. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda burada iki, burada da on kalacaktır. Ve buradaki motorun gücünü yüz watt olarak bulacağız. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Gücü beş yüz watt olan elektrik motoru üç dakika boyunca çalışıyor. Bu sürede motorun harcadığı enerji kaç kilojoule'dür diye soruluyor. Haliyle güç Yapılan iş bölü geçen süre olacaktır. Burada beş yüz watt demek bir saniyede beş yüz joule enerji harcıyor. Yani gücü beş yüz watt olan elektrik motoru demek ki her bir saniyede beş yüz joule'lük elektrik enerjisi tüketiyor anlamı taşır. üç dakika boyunca ne kadarlık bir enerji harcadığı bize soruluyor. Burada güç ifadesi yerine beş yüz watt yazıyoruz. Tükettiği enerji miktarı yapılan iş ve zaman dediğimizde ise üç dakika, watt'ta zaman birimi saniye olarak alacaktır. Saniyeye çevirdiğimizde üç çarpı altmış yani yüz seksen saniye boyunca ne kadarlık bir enerji tüketecektir. Burada beş yüz çarpı yüz seksen ifadesi ya harcadığı enerjiyi verecek. beş şurası bizim için doksan beş çarpı on sekizi çarptık. üç tane sıfır attığımız zaman doksan bin jüllük bir enerji tüketimi vardır. Kilo jül dediği için kilo bin katı olacaktır. bine böldüğümüzde bu ifadeyi kilo jül cinsinden doksan kilo jül tükettiği enerji miktarı, doğru cevabımız E seçeneğidir. Kabini ve içindeki yük ile toplam kütlesi bin iki yüz kilogram olan asansör sabit iki metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket ediyor. Buna göre asansörün motorunun gücü kaç kilowattır diye soruluyor. Burada motorun yaptığı iş e, asansörün toplam kütlesine kazandırdığı çekim potansiyel enerjisidir. Çünkü hızı değişmediği için kinetik enerjisi değişmiyor. Burada güç ifadesi yapılan iş bölü geçen zamanda bize gücü sorduğunda bin iki yüz kilogram olan bu asansörü iki metre bölü saniye ne demektir? bir saniyede iki metre yol aldırıyor. Yani yükseltiyor anlamına gelir. O halde kazandırdığı enerji çekim potansiyeli M G H bölü T diyecek olursak kütle değeri bin iki yüz kilogram, G on. Burada zaman yerine bir saniye yazacak olursak bir saniyedeki aldığı yol yani yükselme miktarı iki metre olacaktır. Buradan yirmi dört bin wattlık bir saniye içerisinde harcadığı güç ya da bir saniyede yirmi dört bin joule enerji harcıyor. Yine kilowatt dediği için kilo bin kat anlamına geliyor. bine böldüğümüzde yirmi dört kilowatt buradaki harcanan güç olacak. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Gücü üç kilowatt olan elektrikli su motoru beş dakikada iki ton suyu sabit hızla çekmiştir. Buna göre su kaç metre yükseğe çekilmiştir? Şimdi gücü iki kilowatt demek bir saniyede üç bin watt yani üç bin joule enerji tüketiyor anlamına gelir. Burada güç ifadesi yapılan iş bölü zamanda Gücüne e, watt cinsine yazacak olursak üç bin watt. Çünkü enerjiyi joule, zamanı da saniye cinsinden aldığımızda bu oran bize wattı verecektir. üç bin wattlık bu iş için ne yapıyor? Sabit hızla çekiyor su motoru. Buna bir çekim potansiyel enerjisi, M G H kadarlık bir potansiyel enerji T sürede kazandırıyor. Şimdi süreyi vermiş beş dakika. Bunu da saniye cinsinden yazmamız lazım. üç bin eşittir. Ne kadarlık? iki ton. Dolayısıyla iki bin kilogram cinsinden yazıyoruz. G'miz on. H'ı bize soruyor. Zamanda beş çarpı altmıştan üç yüz saniye olacaktır. Burada sadeleştirmelerimizi yapacak olursak buradaki üç sıfır, şuradaki üç sıfırla gidecek. Şurası yine bir sıfır kaldığında burası otuz çarpı üçten doksan yapacak. Eşittir iki H. ikiye böldüğümüzde H yüksekliğini kırk beş metre olarak bulacağız. Cevabımız D seçeneğidir. Aynı fabrikada çalışan Ali ve Hasan'ın kütleleri eşittir. Ali ve Hasan'ın görevi ellişer tane özdeş koliyi aynı yüksekliğe çıkartmaktır. Şimdi buraya baktığımızda ellişer tane özdeş koliyi aynı yüksekliğe çıkartıyorlarsa burada koliler üzerindeki yapılan işler eşittir. Kolilere ne yapıyorlar? Bir potansiyel enerji kazandırıyorlar. Ne kadar iş yaptım sorusunun cevabı cisim ya da sistemin enerjisindeki değişim kadar iş yaptım. Burada bunlara ne yapacaklar? ellişer tane, yani taşıdıkları toplam kütle aynı, G çekim ivmesi aynı, aynı yüksekliğe çıkartıyorsa Ali ve Hasan eşit iş yapıyorlar. Burada Hasan işi daha kısa sürede tamamladığına göre demek nedir? Daha güçlü olduğu anlamına gelir. Aynı işi daha kısa sürede yaparsak, T az olursa Hasan burada Ali'den daha güçlüdür. Dolayısıyla Hasan'ın gücü Ali'nin gücünden fazladır. Ama Hasan Ali'den daha fazla iş yapmamıştır. Her ikisi de ellişer tane özdeş kolye aynı yüksekliğe çıkartarak aynı potansiyel enerjiyi kazandırmışlardır. Ali Hasan'dan daha fazla iş yapmıştır. Yine bu ifade yanlış, yapılan işler eşittir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Eşit kütleli Yunus, Davut ve Özgür eşit miktarda özdeş kolileri aynı yüksekliğe çıkartıyor. Dolayısıyla özdeş kolileri aynı yüksekliğe çıkartıyorlarsa koli üzerinde ne kadar iş yapılmıştır? Kolinin enerjisindeki değişim kadar. Aynı yüksekliğe çıkartıyorlarsa koliye bir potansiyel enerji kazandırmışlar. M kütleli bu koliyi H yüksekliğine çıkartacaklarsa hepsinin yaptığı iş aynıdır. Koliye kazandırdıkları potansiyel enerjiler eşit olduğu için. Kolilerin tamamını ilk önce Özgür, en son Yunus çıkarttığına göre Yunus, Davut ve Özgür'ün güçleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Güç ise yapılan işin ne kadar sürede yapıldığıyla e, ilişkilidir. Ne kadar kısa sürede bu iş yapılıyorsa o daha fazla güçlüdür. Görüyoruz ki burada yapılan işler eşit. Özdeş kolileri aynı yüksekliğe çıkartıp aynı potansiyel enerji kazandırdılar. Cisimlerin enerji değişimleri aynı, yapılan işler eşit. İlk önce kim çıkarttı? Özgür. Kısa sürede çıkartan daha güçlüdür. O zaman en güçlü olan Özgür olacaktır. En güçlü olan Özgür. En son kim çıkartmış? Yunus. Onun için daha uzun süre geçtiyse Yunus gücü en küçük değer olacağı için doğru cevabım B seçeneğidir. Şekildeki elektrik motoru yerde durmakta olan beş kilogram kütleli cismi K düzeyini beş saniyede çıkartıyor. Cismin K noktası hızının büyüklüğü on metre bölü saniye olduğuna göre motorun gücü kaç kilowattır? Burada yerdeki durgun halde olan bu cismimizi yukarı doğru çıkarttığında hem şurada bir kinetik enerji kazandırmış oluyor hem de yerden yükselttiği için çekim potansiyel enerjisi var. Yani e, buradaki yapılan iş cisme kazandırılan kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı kadar olacaktır. bir bölü iki M V kare kadarlık bir kinetik enerji, M G H kadarlık bir potansiyel enerji kazandırıldıysa kütle değerimiz beş kilogram, bir bölü iki çarpı beş, hız değerimiz K noktasında on metre bölü saniye, onun karesi diyoruz. Kütle değerimiz beş, G on ve yükselme miktarı burada on metre olarak verilmiş. Kazanılan kinetik enerji burada iki yüz elli joule çıkacaktır. Şurası iki yüz elli joule. Potansiyel enerji ise beş yüz joule'dür. Toplamda kazandırdığı enerji yedi yüz elli joule. Yani cisim üzerinde yapılan net iş yedi yüz elli joule'dür. Burada motorun gücü ne kadardır demiş. Motorun gücü yaptığı işi ne kadar sürede yaptıysa yapılan iş bölü zamandan bulacağız. Haliyle yedi yüz elli joule'lük bir iş yapmış. Bunu ne kadar sürede yapmış? beş saniyede yapmış. beşi de yerine yazdığımız zaman yetmiş beşi beşe bölüyoruz. on beş, yüz elli watt bizim doğru cevabımız olacaktır. Şekildeki eğik düzlemin K noktasından harekete geçen bir tonluk araba elli saniyede L noktasına ulaşıyor. Arabanın L noktasındaki hızının büyüklüğü yirmi metre bölü saniye olduğuna göre araba motorunun mekanik gücü kaç kilowattır? Yani araba motorunun araba üzerindeki yaptığı işe baktığımızda burada durgun halden harekete geçip L noktasında bir V hızına sahip olacak. Yani motor bu arabaya hem L noktasında bir kinetik enerji kazandıracak hem de yükseklik olduğu için yerden şu kısmı yer olarak düşünürsek başlangıç yeri buradan on metre daha yukarı çıkarttığı için bir çekim potansiyel enerjisi kazandıracaktır. Gücü soruluyorsa motorun nedir? Arabaya üzerinde yaptığı iş ve bu işi ne kadar zamanda yaptı? Yani arabanın enerjisini ne kadar değiştirdi ve bu enerji değişimini ne kadar sürede gerçekleştirdiyse bu oran bize motorun gücünü verecektir. Yapılan işe baktığımızda bu arabaya kazandırdığı kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Sürtünmesiz bir sistem olduğu bize söyleniliyor. Buna bağlı olarak kinetik enerji değeri bir bölü iki m v kare, potansiyel enerjimiz de m g h'tır. Kinetik enerji bir bölü iki m dediğimizde bir ton diyor. Burada joule cinsinden bulmamız için kütleyi kilogram, bin kilogram olarak yazıyoruz. V kare hızının L noktasındaki değeri yirmi metre bölü saniyeymiş. Kütle yine bin kilogram, G değerimiz on ve on metre yüksekliğe çıkmış. Burada sadeleştirmeleri yaptığımız zaman dört yüz, iki yüz, şurada iki yüz bin jüllük bir kinetik enerji kazandırmış. Burada da yüz bin jüllük bir potansiyel enerji. Yani toplamda üç yüz bin jül kadarlık bir iş var. Cisme kazandırdığı enerji var. Gücünü soruyor. Yukarı geçtiğimizde bu üç yüz bin jüllük enerjiyi ne kadar zamanda kazandırmış? elli saniyelik sürede. Böyle elli diyoruz. Bunları sadeleştirdiğimizde otuz bini beş, altmış altı bin. Evet, beşe böldüğümüz zaman altı bin ne olacaktır? Watt. altı bin wattlık bir gücü var. Bize kilowatt dediğinde bine böldüğümüzde bin watt bizim için bir kilowattır. altı kilowatt doğru cevabımız olacaktır.